Parlak ışıklar altında çalışan işçiler artık bir hayal olabilir. Bundan sonra makineleri sessizlikte ve karanlıkta hayal etmeye başlayın. Fabrikaların geleceği tahmininizden çok farklı olabilir. Çin'in kırsal kesimlerinde fabrikalar içlerinde tek bir insan olmadan çalışabiliyor. Robotlar tamamen karanlıkta ürünleri birleştiriyor, ayırıyor ve paketliyor. Işığa, havaya, hatta ısıya bile ihtiyaç yok. Sadece saf, durmak bilmeyen verimlilik. Bu karanlık fabrikalar bilim kurgu değil, hızla çoğalıyorlar. McKinsey'e göre 2030 yılına kadar otomasyon dünya çapında 800 milyon işi tehdit edebilir. Dünya Ekonomik Forumu, 2025 yılına kadar 85 milyon kişinin işini kaybedebileceğini, ancak 97 milyon yeni işin ortaya çıkabileceğini tahmin ediyor. Çoğu da ileri teknoloji becerileri gerektiren işler olacak. Peki siz bu değişime hazır mısınız? Risk altında olan sadece mavi yakalı işler değil, otomasyon sistemleri avukatların, doktorların ve bankacıların da işini tehdit ediyor. Bu bir distopya mı, yoksa yeni bir altın çağ mı? Bu, geleceğe nasıl uyum sağladığımıza bağlı. Öğrenmeye ve gelişmeye devam mı edeceğiz? Yoksa insanlık olarak körelip tarih sayfasından silinecek miyiz? Esnek olmalıyız, çok çalışmalıyız. Yeni çağa ve yeni sistemlere ayak uydurmayı bilmeliyiz. Çünkü gelecek beklemez. Teknoloji çok hızlı bir şekilde gelişmeye devam ediyor ve edecek de. Sırada bizi neyin beklediğini hiç bilmiyoruz ama kontrolü elimizde tutmak mümkün, vazgeçmemeli ve bu süreci insanoğlu olarak kontrol altında tutmalıyız. Lütfen bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizce gelecekte hangi meslekler ayakta kalacak, hangileri yok olacak, onu tartışalım.